Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TikTok videoları çekeceğiz. Şimdi
Bu güzel teyzem bana tesbih hediye edecekti.
Buyur oğlum, kurban olsun. Hangisini istiyorsun?
Gerçekten mi teyze?
Evet, kesinlikle.
Tamam.
arkadaşlar ya, gidip o tesbihler 5 liradır alabilirsin.
Seçiyorum o zaman bir tane. Tamamdır. Şunu alıyorum. Tamam. Evet arkadaşlar, güzel bir tesbih.
Niye bedavacılık yapıyorsun?
Bu yakışıklı abim bana bedava Türk kahvesi ısmarlayacak.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Ve bunu geç ya.
Ismarlar mısın abi?
Ya bilgisayarda senin bir tane fotoğrafı geri dönüşüm kutusundan gerisin geri getirdin. Annem gelmiş diyor ki sen neden bilgisayar mühendisliği okumadın? <laughs> Güzel şey seni ya. Ya bilgisayarda senin bir tane fotoğrafı geri dönüşüm kutusundan gerisin
Sen delirdin mi? Senin kuzenin de var, onun da delirmiş. Hayır değil bu. Ben Galatasaraylıyım. Bu arada arkadaşlar herkes olduğu takımı yorumlara yazsın. Bir de bağlantıyı toplayıp like atanların hesabına kalp göndereceğim.
Xiaomi kullanan arkadaşlarım varsa şarjı bu şekilde gidiyormuş. Samsung kullanıyorsunuz, şarjınız böyle gidecekmiş. Bu arada herkes telefonun markasını yorumlara yazsın. iPhone
Yazmaya ne gerek var arkadaşlar?
Galiba beyaz. Bildim değil mi? İki kardeşiz. Kardeşim ve ben. Kan mı? Herhalde bir yanlışlık var burada. Evet.
Ne gerek var bunlara?
Yine bir yanlışlık var ya. Nasıl? Böyle bir şey olamaz ya. Alo anne.
Efendim oğlum.
Anne duyuyor musun beni? Bana bir şey söylemeyecek misin?
Anlayamadım, ne dedin sen? Oğlum sesin kesiliyor, sonra konuşalım mı?
Arkadaşlar ne oluyor buna ya?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyor?
Böyle şeyler yapıyorum ben. İsteyene yapabilirim. Adınızı yazın.
Kızlar, erkekler sizinle buluşmaya geldiği zaman rehberindeki bütün kız isimlerini Ahmet
Ya bu ne be?
Merhaba.
Bir numaraymış. Bekle bir dakika.
Deathmatch. Herkes deathmatch'i konuşuyor arkadaşlar.
Bak.
Bu nedir?
Şirin Baba, Şirin Baba. Sökeceğim seni Şirin Baba. Olmuşsun güçlü Şirin Baba ama sökeceğim seni.
Arkadaşlar niye Semih Varol arabasını hiç söktürmüyor?
Aa, yeter. Sökmeyin arabamı ya. Ne iş arabamdan ya? Öncekileri söktünüz, bunu sökeceksiniz ya.
Söktürler yaptırır.
Sökme yeter ya.
Ne olursa Semih Varol zengin.
Sökmeyin. Yeter. Sökemezsiniz.
Oh, selam ezikler. Bir yorumlarda kırmızı renk slime istemiş. Ben de onu kırmayıp hemen kırmızı renk slime'ımı hazırladım. Bu arada birileri yorumlarda benim ironi olduğumu söylemiş. Hayır arkadaşlar, ben ironi hesabı değilim. Zaten ironi ne demek onu da TikTok'a baş...
Kız o makyaj ne? Bismillahirrahmanirrahim. I'm bad girl, okay? Ne diyorsun lan sen? Bettiri gittiri ha? Sıç. Kız.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na sorularımı hazırladım.
Herkesi bekliyorum tabii ki Zor Sor programına.
Herkese hello. Bugün hep birlikte eşimin beslenmesini hazırlayalım.
Eşinin beslenmesi mi olur ya?
Öncelikle 3 dilim Tatar böreği koyuyorum. Katmerli Tatar böreğimiz.
Bir şey diyeceğim. Burada bir tane tutma yeri var. Bu vantilatör mü aspiratör mü ne? Ne işe yarıyor? Allah belanı verme. Elimde kaldı, elimde kaldı.
Ne var İrem?
Ne haber cicim?
Ne yiyorsun sen?
Annem çikolata topları yapmış, onu yiyorum.
Ay vallahi mı?
Bu sonuncu.
Çık odamdan.
Ya odamda değilim ki, ben kapı işini geçmedim bile.
Salak mısın sen? Hala odamdasın ya.
Dışarıdayım, içerideyim, dışarıdayım, içerideyim, dışarıdayım, içerideyim. Yeter. Gelip parçalayacağım şimdi seni bak ha. Kudur ağla ezo.
Ben sana yapsam ne yapardın?
Defol. İyi be.
Salak ya.
Anne benimle paylaşmıyor.
Ne bakıyorsun öyle, bir şey yapsana.
Nedenmiş? Önce benim yavrum buldu.
Ben buldum.
O buldu.
Ben buldum.
O buldu.
Ben buldum.
Yalancı, sana kimse inanmaz.
Sen ne biçim bir annesin ya?
Üç çocuklu bekar bir anneyim.
Dondurma serisinin part 2'si geldi arkadaşlar. Gerçekten aşırı bekledim diyebilirim.
Arkadaşlar, bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Sizleri de birazcık bekletmiş olabilirim. Kusura bakmayın. Ama bir türlü donmadı. Bir gün falan beklettim. Ama tadı efsaneydi. Dondurma serisinin part 2'si geldi arkadaşlar. Gerçekten
Kanka oradan kalksana biraz alayım ya.
Ya Gözde ne kalkması ya Allah aşkına, ne kalkması ya? Hayırdır lan, ne oluyor? Bir dakika. Ne oluyor?
Sana ne oluyor ya? Birader sana ne oluyor?
Ne oluyor sen? Gözde'yi vursak.
Ya kalkıyor senin sevgilin kalkıyor bana ya.
Bir dakika dur sen. Sana mı vurdu bu? O sen haklı kardeşim vuruyorsun. Ya, bak kızı ağlatıyorsun burada.
Ne olacak?
Oğlum sana ne oluyor? Niye kalıyorsun sen kardeşime? Niye kalıyorsun?
Arkadaşlar bir de erkek canlı kızın sesi erkek gibi çıktı.
Ya? Ya çekme sen.
Arkadaşlar bir dakika, ben bunu düzeltip geliyorum. Geri geldim arkadaşlar şimdi.
Testi de yaptırdık şimdi.
Ya pozitif çıkarsa?
Çıkmaz çıkmaz.
Evet, ya çıkarsa ben size dokunamayacağım 15 gün.
Ne yapalım, iyi ol da biz gidelim evden olmazsa.
Tamam.
Ben seni hiç bırakır mıyım ya? Ben seni bırakır mıyım ya?
Ya ne
Testi de yaptırdık şimdi.
Ya pozitif çıkarsa?
Merhaba, ben Ukrayna'dan geldim de kalacak bir yer var mı?
Oy sen ne cücüş bir şeysin ya öyle. Tabii tabii yardımcı oluruz. Oğlum yanlış anlamadı, bu hatun gece bende.
Ulan utanmaz herif. Orada çocukların gözünün önünde savaş çıkıyor. Babası evladını dahi koruyamayacak vaziyette. Sen gelmişsin burada uçkurunun derdindesin ya. Ulan senin vicdan...
Lan oğlum, bir gün arkadaşlarla okuldayız, teneffüsteyiz, bankta oturuyoruz. Biri çıktı dedi ki, gelin okul çıkışı bir dürüm alalım, yanına da kola cips falan, parka gider gömeriz. Herkes okey falan, okul çıkışı oldu. Evlere dağıldık paraları almak için. Bu dediğim olay 8. sınıfta oluyor. Her neyse evlere gittik falan, paraları topladık. Dürümleri yaptırdık. Kola cipsi falan aldık. Tam çıkacağız. Bizim arkadaş dedi ki gelin sigara alalım. Biz tabi o zamanlar sigara içenleri bir havli görüyoruz. Bir de dedik ki tamam alalım. Her neyse aldık gittik parka. Dürümleri yedik. Ondan sonra sigara açtık içtik. O gün geçti. Bir sonraki gün okula gittik. Dersteyiz. Bizim arkadaşların ismini bir çocuk geldi saydı. Müdür çağırıyor dedi. Ben de varım aralarında. Lan oğlum. Bir gün arkadaşlarla okuldayız. Teneffüsteyiz.
Herkes korkuyor Ne gereği var?
Abla Allah rızası için 5 lira verir misin? Tabii kardeşim buyur.
Ya sen hiç utanmıyor musun ya?
Hanımefendi neden utanayım ki?
Sokak çocuğuna para verdin.
E tamam da 5 lira verdim sadece yani.
O parayla gidip bira alıyor onlar.
5 liraya. Koçum.
Efendim abla.
Oğlum 5 liraya birayı nereden alıyorsun lan? Beni de götürsene.
Abla.
Gençler hadi gezmeye gezmeye gelin.
Umarım gidelim. Hadi gidelim o zaman.
Lan şimdi bir dünya para gidecek.
Ben biliyorum.
Ben gelmiyorum.
Para için.
Kızlar gelin gelin gelin. Ben bunun niye gelmediğini biliyorum.
Gelmiyor.
Para vermemek için.
Bekir gel gel, bütün hesaplar Melis'ten.
Evet benden.
Yine mi?
Arkadaşlar
Ya siz beni sattınız mı?
Bekir'cim kusura bakma, paramız var ama.
İçimize yetecek kadar.
Ben şu tabağı alttaki öğrencilere götüreyim. Yazık kokmuştur, canları çeker.
Buyurun yavrum buyurun hadi. Arkadaşlarına yersiniz. Tabağı boşaltın.
Yok yok teyze, onlar yemez. Tabak kalsın. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederiz.
Ben şu tabağı alttaki öğrencilere...
Beyler bir sessiz olalım, annem arıyor.
Telefonda annemle.
Annem Mahmut okluyor. Oğlum ne yapıyor? Kanki hadi gel sigara içelim kanki. Ne diyorsun oğlum?
Sen sigaraya başladın, eve gelince seni var ya babana söyleyeceğim.
Hayır anne başlamadım.
O şak şak sesi ne?
Anne ne bileyim ya, bir anda şak şaklamaya başladı. Oğlum burada niye alkışlıyorsun birader?
Arkadaşlar ne bu?
Arkadaşlar belediye temizlik yapamadığı için Mustafa temizlik yapıyor. Abi bu belediye nerede? Niye çalışmıyor bu belediye ya? Bu çocuk niye çalışıyor abi ya? Helal olsun kardeşim sana ya. Çocuk tek tek mahalleleri temizlemek için uğraşıyor.
Arkadaşlar belediye temizlik yapamadı.
Aşkım hadi yemek hazır, seni bekliyorum.
Aşkım sen başla, ben geliyorum.
Sen neden teknolojiye bu kadar bağlısın ya?
Sal beni de.
Bak o
Cevdet, Berkay'ı sen mi dövdün?
Evet hoca, ben dövdüm.
Hadi yürü müdürün odasına, disipline.
Hoca demek beni disipline götüreceksin. Sana yalnız bir lafım var. Bu hayatta ya av ol ya da avcı. Ama sakın avı avcıya götüren köpek olma.
Arkadaşlar öğretmenin ne büyük saygısızlık.
Ne diyorsun lan?
Ne oldu kanka?
Çok sıkılıyorum kanka. Hiç arkadaşım olmuyor.
Çok kolay, bu da dert mi kanka be?
Nasıl kolay?
Ya Likmeş diye efsane bir uygulama var. Rast
Aklı olan erkek karısını evde bırakıp gidip kahvede taş,
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Görüşürüz ve bay bay. Arkadaşlar kapatamıyorum.